Buzluğa yazdan attığımız meyvelerle karışık meyve suyu hazırlayacağız. Böyle neler var içinde? Kızılcık, üzüm, yeşil erik, kayısı, şeftali, çilek, vişne, kara erik, bayağı karışık bir meyve suyu olacak. Suyumuzu koyduk. Kaynayacak. Kaynayan suyu atacağız. Suyumuz kaynadı. Bir bardak şeker, bir de yarım bardak şeker döküyoruz. Süzdüğümüz meyveleri sıcak suya atıyoruz. Ve suyun rengi değişip meyvelerin aroması suya çıkana kadar kaynatıyoruz. Arzuya göre çubuk tarçın, karanfil de atabilirsiniz. Biz sevmiyoruz, ben atmıyorum.